Merhabalar Batu ben. Bugün sizlere bir iyi bir kötü haberim var. İyi haberden başlayalım öncelikle. CHP'nin genel başkanı değişmiş. Kemal Kılıçdaroğlu sonunda o delege yapısına rağmen <laughs> kaybetmeyi başarmış her zamanki gibi. Kötü haber şu ki CHP hala aynı CHP. Tabii ki benim de beklemediğim bir olaydı. Neden beklemediğim bir olaydı? Çünkü CHP'nin delege yapısını az çok biliyoruz. CHP'nin içerisinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun nasıl kök saldığını biliyoruz. Büyük ihtimal yani zaten seçimi Kemal Kılıçdaroğlu isterse kazanır, isterse kazanmaz. Büyük ihtimal gelen tepkilerden ötürü kaybetmiş olacaktır ki bir de şöyle olaylar var. Ekrem İmamoğlu biliyorsunuz, ben senin genel başkanlığında <clears throat> İstanbul adaylığını kazanamam, senin genel başkanlığında İstanbul adayı olmam gibi sözler ettiği için olacaktır ki sonunda CHP'nin genel başkanı değiştirme kararı almışlar gibime geliyor. Lakin şöyle bir olayımız var. Tabii ki de bizim çok saygıdeğer sayın eski genel başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu giderken de <clears throat> kankilerine selam vermeyi ihmal etmemiş olacak ki etmedi. Giderken bazı isimlere, Kavala gibi, Demirtaş gibi isimlere selam gönderdi ki gelen gideni aratır derler. Bilmiyorum aratır mı? Ben aratmayacağını düşünüyorum. Kendisi de Selahattin Demirtaş ve Kavala gibi isimlere selam gönderiyor. Şimdi şöyle bir olayımız var. Ben Özgür Özel'e saygı duyardım. Yani muhalefet yapmayı becerebilen bir insan aslında Kemal Kılıçdaroğlu'na nazaran. Hani böyle değişti. Ama gene aynı diyorsunuz da tabii ki yapısı aynıdır. Konuşma tarzı aynıdır. Sonuçta öyle bir partinin içerisinde bir başkan olduğu için bir de Kemal Kılıçdaroğlu'nun yerine geçtiği için Kemal Kılıçdaroğlu gibi bir lider getirmeyi seçmiş olacaklar. Ama dediğim gibi bazı şeylerde Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı, kanımıza dokunan şeyleri yapmaya devam edecek tabii ki de. Onun haricinde şöyle bir şey diyeceğim. Değişim değişim dedik. Lakin şöyle bir sıkıntımız var. CHP'nin genel başkanı değiştirmekle CHP'yi değiştiremeyiz. CHP'nin içerisindeki o yapılanmaları ya da o yeni oluşan 2010'lu yıllardan sonra oluşan kafa yapısını temizlememiz lazım. On Aralıkçılar gibi insanlar ve <clears throat> adını ansam başıma bir şey gelir mi? Canan Kaftancıoğlu gibi insanları ve onların ekiplerini temizlemeden kusura bakmayın CHP bir şey olamaz, CHP düzgün bir partide olamaz, CHP iktidarda olamaz. Çünkü CHP böyle bir kafa yapısında benim gibi insanlardan oy almaz. Ve tabii ikinci turda belki alabilir ama ikinci turda da şansını çok zorlarsa benim gibi insanlar oy kullanmaya gitmez. Ki zaten En sonki seçime örnek vereceğim şimdi. Sinan Oğan öbür tarafa gitti. Mutabakat imzalanmamış. Ümit Özdağ ile mutabakat imzalanmasaydı şayet ve göçmenlerle ilgili sözü olmasaydı, ki göndereceğine de inanmıyordum. Göçmenlerle ilgili sözü olmasaydı ben kesinlikle orada oy kullanmaya gitmeyecektim. Ben o mutabakata güvenerekten gittim, oy kullandım ikinci turda. Gerçekten yani birçok kişi o mutabakatın hiçbir anlamı olmadığı düşünüyor ama kusura bakmayın, benim gibi insanlar için o mutabakatın bir anlamı vardı. O mutabakat olmasaydı şayet <clears throat> sadece göçmenler için oy verecektim. Ya göçmen vaadi de olmasa, ki dediğim gibi güvenmiyorum, göçmen vaadi de olmasa ben gidip oy kullanmazdım. Şimdi neden bunu anlatıyorum? CHP kalkıp o zihniyetleri temizlemezse, çünkü genel başkan o zihniyete göre hareket ediyor. Zihniyetleri temizlemediği sürece ne düzgün bir parti olur ne de benim gibi insanlardan oy alır. Biz de kalkarız, kötünün iyisiyle yetinmeye devam ederiz. Dediğim gibi şu an şey diyorum, kötünün iyisi Erdoğan demiyorum. En sonki seçimde kötünün iyisi Kılıçdaroğlu'ydu. Çünkü Kılıçdaroğlu'nu 4 yılda indirmek daha kolaydı seçimde. Ama Erdoğan'ı indirmek o kadar kolay değildi. <clears throat> Ama bu söylemler devam ederse gerçekten benim gibi insanlar ikinci tura kaldığı anda seçimler oy kullanmayacak. Lütfen şu kafa yapınızı değiştirin ve şu CHP'yi bir temizleyin. Çünkü CHP dediğimiz parti Cumhuriyet Halk Partisi, Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu partidir. Mustafa Kemal'in değerlerini başka partilere bırakmayın diyorum. Ve burada videoyu daha fazla uzatmadan bitirmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.